Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Car Parking 3D serisinin final bölümü, yani son bölümüyle karşınızdayım. Kariyer diyoruz. Zamana karşı yarış yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle 10. bölümden başlayalım. Zamana karşı yarış bölümünde zaman bitmeden finish'e ulaşmaya çalışıyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ancak şöyle bir durum var. Araca hasar vermememiz gerekiyor. Bu arada araç kendi kendine gidiyor. Abi durduk yere hasar verdik arabaya. Bir dakika reset atalım.
Hayata çektim reset, güllerimde saklı bir nefret. Sustukça büyüdü hasret, sıfırlamam gerek.
Şöyle yavaştan çıkalım arkadaşlar. Evet, şöyle dikkatlice çıkalım. Evet, arabamıza hasar vermeyelim arkadaşlar. Dikkatli gidelim. Evet, 32 saniye, 30 saniyemiz kaldı. Şuradan dönelim. Evet, minibüsçü dayı çekil bizden. Evet, geçtik arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Oyun niyeyse kasıyor, anlamadım. Büyük ihtimal ayarladığım gelişmiş grafiklerden dolayı kasıyor da. Ya da bilmiyorum, arka planda başka uygulamalar da açık olabilir bende. Neyse, boş verin. Evet, trafiğimiz niyeyse bugün yoğun arkadaşlar. Acayip bir yoğun trafikte araç sürüyoruz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Derken geriye gidecekmişiz. Evet dayı, çekil önümden. Çekilin önümden. Şu aradan ben bir geçeyim. Evet, şuradan bir geçebilirsek. Evet, geldik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna kadar geldiğiniz ve beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.